Dostlarım hepinize selamlar. Hepinize Ensari Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Miatk bilgisayarıyla sizlerle birlikteyiz. Ancak evvelinde birkaç bilgi vereceğim sizlere. P C İletişim Medya yarın işleme başlıyor arkadaşlar. Ayrıca Rainbow Polikarbonat'ın yarın saat on on üç arasında arkadaşlar, on otuz on üç arasında son talep toplama günü olacak. Bilginiz olsun. Yarın akşam da büyük ihtimalle Rainbow'un sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Ben ortalama bin liralık bir katılım sağlayacağım. Ve Miatek'e geçtiğimizde altı yüz bin lotta tekrardan tavan kapattı arkadaşlar. Gün içerisinde tavan bozmasına rağmen küçük yatırımcılar tekrar yüklendi ve tavanda altı yüz bin altı yüz elli yedi lotla toplam dört bin iki yüz altmış yedi emir adediyle karşımıza çıkıyor. Gedik yatırım alan satan Ziraat Gedik İş Halk Yapı Kredi Vakıf A bir Kapital şeklinde gözüküyor. Yani aracı kurumlar artık yayılmış durumda. Şöyle bugünün tarihine baktığımızda A bir Kapital ağırlıklı almış. Vakıf Yapı Kredi, I C B C Türkiye, Mexa, Philip, İş, Bank of America'yı da tahtada görmeye başladık. A bir Kapital maliyet otuz bir on sekiz, Vakıf yirmi dokuz kırk beş, Yapı Kredi yirmi dokuz seksen, I C B C Türkiye otuz seksen yedi, yani otuzlu ve yirmi dokuzlu maliyetler var karşımızda sevgili arkadaşlar. Satan tarafında Ziraat otuz bir sıfır altı, Oyak yirmi dokuz elli üç, Garanti otuz bir yetmiş sekiz, yine küçük yatırımcının belli bir oranda sattığını da ayrıca tahtada ağırlıklı görüyoruz sevgili arkadaşlar. Maliyetler de yine burada yirmi dokuz otuz bir aralığında ve Gedik'in yirmi yedi bin lotu yirmi altı maliyetle. Nedeni de şu, Gedik ilk başlarda belli bir oranda tahta ilk satılırken almıştı arkadaşlar. Onun dışında şöyle iki tarih arasındaki lotlara baktığımızda en çok Ziraat Garanti Halk Yapı Kredi tarzına gidiyor. Ziraat Garanti Halk zaten küçük yatırımcıların genelde kullandığı kurumlar olarak karşımıza çıkıyor. Maliyetlerde karşımıza satan kısımlarının, alan kısımlarının ise maliyetlerine baktığımızda yirmi sekiz, on dokuz, yirmi yedi, yirmi şeklinde gözüküyor ve vakıfın otuz beş olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vakıf yüz on bir bin, A bir Kapital yüz seksen dört bin lot alan, A K iki yüz on dokuz bin, Deniz iki yüz otuz bin, İş üç yüz otuz yedi bin lot olarak karşımıza çıkıyor. Bilginiz olsun. İsteyenler şu an bunu S S alabilir. Bunu da isteyenler S S alabilir ve detaylı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, <coughs> pardon arkadaşlar. Anlatacaklarımız dediğimiz gibi bu kadardı. Ee, genel olarak anlattık. Aa, gerekli bilgiler de bunlar zaten. Dediğim gibi kimsenin alıp satmasına vesaire bununla alakalı yorum yapmıyorum. Ee, isteyen istediği şekilde izleyebilir tahtasını. Herkese bol bol hayırlı kazançlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle hayırlı geceler.